PKK'lıların kanalizasyondan kaçma girişimi de başarısızlıkla sonuçlandı. Diyarbakır Sur'da operasyon yapan güvenlik güçleri kanalizasyonda sıkıştırdığı 30 PKK'lıyı etkisiz hale getirdi.
Kanalizasyonu kullanarak kaçmaya çalışan 30 PKK'lı öldürüldü. Diyarbakır Sur'da PKK'lılara yönelik operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. Akşam gazetesinin haberine göre operasyonlar sırasında köşeye sıkışan PKK'lılar şehirdeki kanalizasyonu kullanarak kaçma girişiminde bulundu.
PKK Sur ilçesinde birçok yöntem kullanarak güvenlik güçlerine saldırıyor, ateş ediyor. O yöntemlerden en çarpıcısı, en dikkat çekicisi de işte görmüş olduğunuz bu kanalizasyon. Bu kanalizasyondan terör örgütü üyeleri güvenlik güçlerine ateş ediyorlardı ve aşağıdaki galerilerden yararlanarak kaçıyorlardı.
İstihbaratı değerlendiren güvenlik güçleri yaklaşık 100 teröristin bulunduğu 4 mahalleye eş zamanlı operasyon yaptı. Çıkan çatışmada 30 terörist etkisiz hale getirildi.